Evet arkadaşlar, Maliyeci Nasıl Konuşur Part 2. Vergi usulü gelsin. Defter kayıtları ve bunlarla ilgili vesikalar, vergi matrahının doğru ve kesin olarak tespitine imkan vermeyecek derecede noksan, usulsüz ve karışık olması dolayısıyla ihticaca salih bulunmazsa resen vergi tarihi yapılır. İhbar veya yapılan incelemeler dolayısıyla bir mükellefin vergi kaçırdığına delalet eden emareler bulunursa 6183 gelsin. Gecikme zammının tatbik müddeti an ve alacağının tecilinde istihkak davalarına bakmaya hacizi yapan tahsil dairesinin bulunduğu mahal mahkemesi salahiyetlidir. Evet, son olarak gelir vergisi gelsin. Bazı nebat ve hayvan nevilerinde istihsalin doğrudan doğruya arazi üzerinde yapılmaması zirai faaliyetin mahiyetini değiştirmez. Ruhunu koruyan maliyeci esenlikler diler.